Karşısı kötü değil o kadar. Oo, ben de dedim bir an top. üç yedim de. Kanka senin kadar canı var arkadan gelenin. Şuradan çıkayım ya. Kutusuz. Birini öldürdüm ben. Bas oradan. Git rese kanka sen. İki soktum. Kritik vurduysan vuramamışsın. İkisi de iki çizik. O da iki çizik. Kadir, oynuyor musun sen bu oyunu? Evet, Kadir sessiz kalma hakkını kullanıyor galiba. Rev yapmıştım ama kardeşim. Kanka üç çizik cover. Yakın. Yakınsa sana res alabilirim. Değilmiş. Kadir, konuşuyor musun sen? Tuttum. Öldü. Meşgul herhalde ya Nisan. Ha bak telefonunda mesela <laughs> titreme geliyor. <laughs> Birim kanka bende. Ölürsen aşağı çekerim ya da atarım. <clears throat> Ben de galiba top. Yine dagger gireceğim. Bayağı soktum kanka ben. Hayır, gelmiyor.
Senden info olamayınca bir rahatsız oldum bir tık. Kadir'in sesi olmadan ben oynayamam. Silah değiştiremiyorum ki hemen. Benim hatam kanka ya. Adamı üç soktuktan sonra tepki veremedim. Evet duyuyorum. Evet evet. E, Şu an geliyor kanka. E, Şu an sesim geliyor dediğinden beri geliyor. Attım herhalde. Hı hı. Diğeri nerede? Çıkamadım. Tepedeyim kanka ben. Atamadım stun'ı da. Son iki yedi top. Ölebilirsin istiyorsan. Git öl. Yok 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 sorun değil. Gördüm gördüm. İkisi de aşağıda. Attım o zaman. Şey şöyle kanka. İkisi de benim kafama şurada jumping'de. İkisi de düştü. Bak zaten bıraktı topu. Evet evet. Beni düşürmeye çalıştı da düşmedim. Kanka Aube'yi hep Ranked'da gördüm. uBreaky'yi de bir, bir ara Ranked'da gördüm. Burak'la oynuyordu. Ama tanımıyorum ikisini de. Kimler, neyin nesiler. Bilmiyorum. Galiba. Fransızlar işte galiba kanka. M S'leri de elli üzeri işte bak. kırk elli. Kritik yedim bu arada ben. Öleceğim. Birim. Çıkamadı zaten şu an. Kutusuz. Direkt deneyeceğim. Burada değil. Tamam. Reste canını istiyorsan da fark etmez. Ya da drop atarsın falan diye düşündüm de. Geldi mi? Arkama. Tamamdır. Atarım.
<laughs> İyi oynadı bu arada çocuk kale içine. Ya kanka birazcık sakinliğimi bozdum ya ben orada. Ben de attım. Kaçtım şunu japtan. Getirese kanka. Hiç slipim yok kanka. Oğlum kör gibi slash attım daha demin galiba ya. İkisi de bende. Ben attım galiba. Bir kaldı ya. İki puanım gitti kardeşim. <laughs> Kanka bir üç yedi. Cover öldü. Gideyim diğerini keseyim mi? Tekrardan. Gittim kanka. Çıkartmıyorum bu ezden. Çok uzak kanka daha. Güzel. Bir son combo dagger yedik cover'da. Geldi arka. Tam arka. Tutarım. Demeye gerek kalmadan. Alamam ki. Alırım kanka artık. Ben tutarım dedim ya. Alırım demedim de. Sorun değil. Canı azı zaten ya. Rahat yakaladık. Gördüm. As bu. Öldü. Evet evet. Bir slash yedi benden sadece o ya. Kanka A V tam bir. Önüne biri çıkabilir belki. Güzel. O da uçucuna çıktı zaten de yetişemezdi zaten.
Kanka bu bir, diğeri yarım. Alt combo soktum işte ya. İkisi ona, dördü diğeri. Cover tam bir. Güzel. Restlersen atarım. Bir H P o. Sağlık olsun kanka. G G.